O Adil benim en eski düşmanım. İlk düşmanım, tek düşmanım. Benim babam imamdı. Ne kadar güzel bir sesi vardı biliyor musunuz? Ya bir insanı herkes sever mi? Babamı seviyorlardı işte. Husumet geldi, babamı buldu. Suçsuz, günahsız babamı. O gün babam dışarı çıktı. Ölüme gittiğini bilmiyordu. Ha gerçi bilse yine gider daha o ayrı mesele. Bunlar dört kardeştiler. Adil olanı arkadan bıçaklamış. İşte o sırada benim yaşımdaydılar. Yüzlerini görmedim. Ama kim olduklarını biliyordum.
Baba! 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 Lan ne oluyor lan? Baba aç gözünü. Kurban olayım aç gözünü baba. Baba. Ba baba. Baba! Baba!
Sonra.
Sonra hepsini buldum. Üçünün gırtlağını kestim. Ve adil olanı kaçırdılar benden. Yıllarca aradım, taradım. Sonra buldum izini. Yine haber alıp kaçtı.
Şimdi yine çıktı ortaya.
Belki yakınımızda bir yerde. Hala peşinde olduğumu biliyor. Hala arkasına bakmadan yürüyemiyor. Hala kapıları, pencereleri sıkı sıkı kilitliyor.
O adamı bulup gebertmek bizim boynumuzun borcu.
Bilmem. İntikam almak için çok yaşlı, unutmak için fazla gencim. Yoruldum artık, yoruldum. Sadece torun sevmek istiyorum. Bir aptal gibi yaşadım. Hala huzur içinde ölmek için bir şansım var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.